Efendim, Bir Baksana T V seyircileri ve aboneleri, bir söyleşiye hoş geldiniz derken hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz. Bugünkü konumuz bizim sanatla ilgili, yani sinema sanatıyla ilgili e, spesiyel makyaj, normal makyaj, yani plastik makyaj, bunları yapan bir hanımefendiyle beraberiz. Setlerde muhakkak oynayan arkadaşlar karşılaşmış olabilirler. Bir de dedi ekranlara taşıyalım. Bizim kanalda da güzel bir sohbet edip yayınlayalım dedik. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun Ömer Hocam. Beni konuk ettiğiniz için ayrıca onur duydum ve gurur duydum. Çok sağ olun. Sizlerle bir arada olmak bana çok büyük keyif verdi.
Biz teşekkür ederiz. Ayağınızın tozuyla uçakla geldiniz. Ee, bizim davetimiz üzerine. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ayça Tap kimdir?
Ayça Tap, eee, İzmir'de yaşıyorum. kırk bir yaşındayım ve sinema sektöründeyim. Make-up'ım. Aynı zamanda, e, ek olarak da protez tırnak, ipek kirpik, yani, e, kadınlara yönelik, e, işlemler de yapıyorum aynı zamanda. Yani işimi çok seviyorum. En çok da ben bu plastik makyajda yoğunlaştım. Hocam benim Yavuz Birsen Giorgi. Giorgi'yi de herkes tanır. O da kendisi sanat camiasında. Yani, e, sinema film camiasındadır. Duayendir benim için. Türkiye'de bir ilktir yani. Hocamdan eğitim aldım. Ee, onun bir, e, fotoğrafından etkilenerek ben bu işe yöneldim. Efekt makyajları ben çok seviyorum. Yani korku filminde yapılan F X, S F X makyajlar hepsi bana böyle, e, bir çekti beni. Yani hayal dünyamla bunları daha çok ilerletmeye çalıştım bu makyajları böyle.
Hı hı.
Yani s-, yönetmenlerle çalıştığım zaman da yönetmen benden bunu istiyorsa ben onu ilerlettim.
Hı.
Yani hocam bunu buna katalım daha iyi olur dedim. Yani bu şekilde öyle başladım bu işe.
Kaç film çalışmanız oldu?
Yaklaşık bir on on iki tane, e, film çalışması oldu. iki tane YouTube, on tane de film çalışmam oldu hocam.
Sinema mı?
Onu da sinema filmi, evet. Çoğunlukla da hepsi de korku filmleri.
Hı. Korku ve gerilim filmler değil mi?
Gerilim ve korku, evet.
Tabii bize de çalıştın.
Sizinle de çalıştım, çok büyük şerefti.
Bize de çalıştın. Evet. Ayça Tap, e, önümüzdeki günlerde var mı projeler?
Evet, bir yaklaşık bu sene yaza kadar bir beş tane bir film çalışmamız var. Ee, sizinle de olan bir Adana'da çekimlerimiz olacak hocam. Onun için çok heyecanlıyım ve hazırlıklar içerisindeyiz ve güzel olacak.
İnşallah.
Halit Sunal hocam da beraber, hep beraber çok güzel bir iş çıkaracağımızı düşünüyorum.
Evet. Ben şunu söyleyeceğim.
Unutamadığın an var mı makyaj yaparken?
Evet var hocam. Ee, sizinle beraber çalıştığımız zamanda da oldu. Bu İzmir'de e, eski Foça'da, pardon çok özür dilerim, Ala'da terk edilmiş bir köyde çektiğimiz film çalışmamız falan vardı. Yani e, gece akrepler falan dolaşıyordu. E, çok böyle dehşetti yani. Hani sanki o korkuyu yaşamış gibiydim. Yani zaten bu korkuyu yaşayamazsan, yani bunu etkilemezse zaten seni, o filmde iyi bir iş çıkaramazsın. Gerçekten onu seni etkilemesi lazım. Onu yaşıyor gibi olman gerekiyor ki ya, iyi işler çıkarabilmelisin. Seyirciler de bundan etkilenmeli. Seyirciler de bunu yaşayabilmeli. Ben hep böyle düşünürüm.
Evet. E, şimdi e, sete geldiğiniz zaman, sete geldiğiniz zaman e, tabii ki e, makyaj çok önemli.
Kesinlikle. Korku filmlerinde evet.
E, hele ki aksiyon filmlerde çok önemli, korku filmlerde çok önemli.
Kesinlikle hocam.
Nelere dikkat edersin?
Hocam şunlara dikkat ederim. Örnek veriyorum, bir e, boğulma sahnesi vardı. Yönetmenimize sordum. Nasıl bir boğulma sahnesi hocam dedim. Yani denizde mi boğulmuş, e, elle mi boğulmuş falan dedim. Bana baktı, elle boğuldu dedi. Elle boğuldu deyince ben de e, böyle elime aldım oyunca böyle parmaklarını parmaklarımla bu şekilde kalemle çizim yapmaya başladım. Bana baktı, ne yapıyorsun dedi. E, hocam teknik çalışıyorum dedim. Şimdi dedim yani boğulmuş, elle boğulmuş. Şimdi biz nasıl bir makyaj yapabiliriz oyuncumuza? Elle boğulduğu için el izleri yapmamız lazım. Morluklar yapmamız lazım. Kaç gün olmuş bu e, oyuncu öleli? Yani sahnesi ne zaman, kaç gün ölmüş? Onu bulalım ki biz ona göre morluklar yapalım. Mesela bu morlukların da bir ev, evre evreleri var hocam.
Yani zaman aşımlarına göre.
Yani morarma, morarmadan yeşillenme, sonra sararma falan mesela bunun gibi. Mesela örnek veriyorum, e, çok uzun bir zaman kalmış katılaşmalar falan oluyor. Buna göre e, makyaj yapıyorum ben.
Tabii ki sen e, e, kamera e, önünde, kamera önünde değil, kamera arkasında ki o makyajların, spesyal makyajlarda mesela insanlar parmak kopma, işte kelle gitme, kol koparma. Onlar tabii bizler biliyoruz ama seyirciler mesela onu gördüğü zaman aa adamın kolu gitti, aa adamın kellesi gitti, aa adamın parmakları gitti. Onlar sizler yapıyorsunuz tabii.
Evet hocam.
Sizlerin sayesinde filmlere belirli bir e, canlılık katıyorsunuz tabii.
Canlılık katılıyor.
Peki hedefin var mı?
Evet, hedefim var. Allah nasip ederse çok istiyorum. Bu işi daha çok ilerletmek istiyorum. Yani ben e, Amerika'da, Los Los Angeles'ta eğitim almak çok istedim. Eğer bunun için de hazırlıklar aslında yapmıştım hocam. Pandemi girdi. Pandemiden dolayı aksaklıklar falan oldu. Ben kendi kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Yine dediğim gibi Giorgio hocama örnek alıyorum. E, yurt dışında bir iki tane daha böyle çok iyi bu S F X makyajları, efekt makyajlarını yapan çok iyi eğitmenler var. Onları takip ediyorum. Onlarla böyle bir yola çıkıyorum. Kendi böyle hayal dünyamdakilerle böyle birleştirip güzel ortaya bir şeyler, bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ayça, sana nasıl ulaşıyorlar?
Hocam Bana sosyal medya ama ben çok sosyal medya kullanıcısı aslında değilim. Ee, bana ulaşmak isteyenler sizinle de ulaşabilirler hocam.
Ha, benden ulaşsınlar.
Sizden ulaşsınlar bana, evet. <laughs>
Peki evli misiniz?
Evli değilim, bekarım hocam.
Bekarsınız. Ha, bir tane bulalım sana o zaman.
Yalnızım. Bir <laughs>
<laughs>
Yok hocam, ben e, aşk sayfasını kapattım eğer özel.
Kapattınız, evet.
Evet.
Allah uzun ömürler versin. Çocuk falan var mı?
Çocuk var, bir tane oğlum var. O da kendisi profesyonel aşçılık, İzmir'de profesyonel aşçılık okuyor. O da kendini geliştirmek istiyor. O da el becerisi çok iyi olan bir evladım benim.
Hı hı.
Ondan dolayı yani hani ne istiyorsa onu insan yapmalı diye düşünüyorum hocam. Çünkü insanların ya sen doktor ol, doktorluk sana yakışır ama doktorluk ona yakışır da o doktorluğu istemiyor. O ne istiyor? Gemi kaptanı olmak istiyor ya da uçak pilotu olmak istiyor ya da bak oğlum gibi profesyonel bir aşçı olmak istiyor.
Evet.
Profesyonel aşçı olmak istiyor. Onda çok güzel lezzetler katacağına inanıyorum ben.
Peki eee, hiç yetiştirdiğin insan var mı? Yani bu spesiyel makyaj, plastik makyaj, normal makyaj yetiştirdiğin insanlar var mı?
Ya hocam evet, böyle hani e, söylüyorlar mesela, örnek veriyorum, e, make-up'ım diyorum. Onlar benden böyle hani sahne makyajları genellikle, e, gece makyajları, gündüz makyajları, o- bunla, onları bunları bekliyorlar. Ondan sonra ben e, değil, benim yaptığım makyaj bu değil diyorum. Benim yaptığım makyaj işte yanıklar, e, yaralar, kanlar, her şey, o zombiler falan filan. Böyle kalıyorlar. Ciddi olamazsın ya, ben ilk defa böyle bir kişiyle karşılaşıyorum. Gerçekten mi falan. Hatta hocam bir anımı anlatayım size. Ee, bir arkadaşım işe gitmek istemiyor. Ya lütfen diyor, bana bir efekt makyaj yaptığım makyajları da kendisi gördü. Alnına böyle güzel böyle sanki duvara, e, pardon çok özür dilerim, mutfak dolabına çarpmış bir şekilde bir efekt makyaj yaptım. Onu da müdürüne atmış. üç beş gün işe gelme diye ki yani o kadar orijinal bir yani evet ya çok önemli hocam.
Evet.
Bakıyorum bazı birkaç make-up arkadaşlarımıza setlerde seti patates ediyorlar. Yani seti batırıyorlar değil. Korku filminin orta direği makyaj olduğunu düşünüyorum hocam.
Hmm.
Çünkü yapılan makyajlar, efektler, incelikler hepsi çok çok önemli bir.
Evet.
Çok çok önemli.
Zevk alarak yapıyorsun değil mi?
Çok, çok büyük keyif alarak yapıyorum ben bu işi.
Keyif alarak yapıyorsun.
Gözlerim içi gülüyor. Bana yeter ki efekt makyaj desinler hocam. Korku filmi dediler mi? Yemin ederim hemen fırlıyorum.
Evet, evet, evet.
Sizlerle de çalıştım hocam. Sizle de Erzurum'da çalıştık, Düzce'de çalıştık, diğer birkaç illerde de çalıştık. Biz sizinle beş altı yedi projede birlikte olduk.
Evet.
Bundan sonra daha daha hızlı bir geçiş yapacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Yani en çok keyif aldığım çalışmalardan bir tanesi de sizinle olmak. Yani e, oyuncu kadronuz, teknik ekibiniz olsun, çalıştığınız ortamlarda olsun. Yani e, çok kaliteli işler çıkarıyorsunuz. Benim nazarımda her şey çok mükemmel hocam.
Ee, hiç yetiştirdiğin insan var mı? Yani bu spesiyel makyaj, plastik makyaj, normal makyaj yetiştirdiğin insanlar var mı?
Ya hocam evet böyle hani e, söylüyorlar mesela örnek veriyorum e, make-up'ım diyorum. Onlar benden böyle hani sahne makyajları genellikle, e, gece makyajları, gündüz makyajları o- bunla, onları bunları bekliyorlar. Ondan sonra ben e, değil, benim yaptığım makyaj bu değil diyorum. Benim yaptığım makyaj işte yanıklar, e, yaralar, kanlar, her şey, o zombiler falan filan. Böyle kalıyorlar. Ciddi olamazsın ya, ben ilk defa böyle bir e, kişiyle karşılaşıyorum. Gerçekten mi falan. Hatta hocam bir anımı anlatayım size. E, bir arkadaşım işe gitmek istemiyor. Ya lütfen diyor, bana bir efekt makyaj yaz- yaptığım makyajları da kendisi gördü. Alnına böyle güzel böyle sanki duvara e, pardon çok özür dilerim, mutfak dolabına çarpmış bir şekilde bir efekt makyaj yaptım. Onu da müdürüne atmış. üç beş gün işe gelme diye ki yani o kadar orijinal bir yani evet yani çok önemli hocam.
Ha, evet.
Bakıyorum bazı birkaç make-up arkadaşlarımıza setlerde seti patates ediyorlar. Yani seti batırıyorlar değil. Korku filminin orta direği makyaj olduğunu düşünüyorum hocam.
Hmm.
Çünkü yapılan makyajlar, efektler, incelikler hepsi çok çok önemli bir.
Evet.
Çok çok önemli.
Zevk alarak yapıyorsun değil mi?
Çok, çok büyük keyif alarak yapıyorum ben bu işi.
Keyif alarak yapıyorsun.
Gözlerim içi gülüyor. Bayağı yeter ki efekt makyaj desinler hocam. Korku filmi dediler mi? Yemin ederim hemen fırlıyorum.
Evet, evet, evet.
Sizlerle de çalıştım hocam. Sizle de Erzurum'da çalıştık, Düzce'de çalıştık, diğer birkaç illerde de çalıştık. Biz sizinle beş altı yedi projede birlikte olduk.
Evet.
Bundan sonra daha daha hızlı bir geçiş yapacağız Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Yani en çok keyif aldığım çalışmalardan bir tanesi de sizinle olmak. Yani e, oyuncu kadronuz, teknik ekibiniz olsun, çalıştığınız ortamlarda olsun. Yani e, çok kaliteli işler çıkarıyorsunuz. Benim nazarımda her şey çok mükemmel hocam.
Ben teşekkür ederim. Ee, Sen e, e, tabii ki her şey resme, yani resme yansıtmak için, yani sahnelerin resmine yansıt, yansıtmak için şun, şunlar gerekiyor. Makyaj, yerinde makyaj, e, yerinde mekan, yerinde ışık, yerinde kamera, oyuncular hepsi birbirini tamamlası, tamamlaması lazım ki e, güzel bir e, şey çıkartalım, yani malzeme çıkartalım.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle hocam. Yani şöyle bir sahne vardır köprünün altında. Bunu Halis Sunal hocamla da yaşadık beraber. Yani köprünün altına ben o kayalıklardan aşağı tırmanarak yani indim yani aşağı. Yani var ama ben giderim yaparım.
Zorluklar var tabii, zorluklar var.
Yok ben yapamam falan değil. Eğer ki bu işi seviyorsan, bu işte varsan, o işte de iyi işler olmasını istiyorsan. Ya ben oraya sadece hocam make-up olarak gitmiyorum. Ben o filme renk katmaya gidiyorum.
Bir de şöyle bir şey, yani bazı makyajcı arkadaşlar var, tenzih ediyorum. Tabii ki kimse üstüne alınmasın.
Ya gelsinler, e, gelsinler burada makyajlarını yapalım. Ama sen e, biz diyoruz ki mesela sette bir aksilik var, gel şu makyajı düzelt, değil mi? Mal, malum ki.
Hocam ben e, genellikle yönetmenimin arkasında olmayı tercih ederim. Çünkü orada herhangi bir şey olduğunda hemen "Aa, makyözü çağırın gelsin" falan değil de hocanın yanında olmak, arkasında olmak ve bekleyip orada herhangi bir şey değişiklik olabilir. Herhangi bir yapılması gereken hemen müdahale ya da mesela örnek veriyorum o an bir dayak sahnesi vardır. Tokat atılıyordur. Benim orada müdahale edip hemen geçip yani hocanın bana şunu yap, bunu yap değil. Senaryoyu takip etmek. Bunları bilebilmek çok önemli.
Okuyorsun değil mi senaryo başından sonuna kadar?
Kesinlikle senaryoyu okuyorum.
Evet. Hikayeyi anlıyorsun.
Yani yönetmenime ya bunda bunu mu yapalım, şunda bunu yapalım demiyorum. Yarınki e, sahnelerde çalışmalar yapıyorum ben. Diyorum ki bu oyuncu.
Özel bir makyaj istiyorsa hoca ona diyor ki bunu de de şu şekilde yap diyor.
Evet, evet,
Genellikle sen kendin yapıyorsun.
evet.
Hocam olmuş mu diye gösteriyorsun.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ondan sonra devam ediyor.
Evet hocam, yönetmenlerim yani karar verdiklerinde evet bu iyi. Yani ya da şunu ekleyelim. Yani buna, bunu da katalım. Ya da ben kendim mesela fikrimi söylüyorum. Hocam bunu da bundan sonraki sahnede böyle katsak nasıl olur falan dediğimde fikrimi söylüyorum. Onların da çok hoşuna gidiyor. Niye? Çünkü işle ilgilendiğimi, yani senaryoyla ilgilendiğimi, setle ilgilendiğimi düşünüyorlar.
Evet.
Onların da çok hoşuna. Belki yani zaman zaman mesela fikirlerimi tamam olur dedikleri de oluyor. Yok olmaz bunda da kalalım dedikleri de oluyor. Ama güzelce yani bir şeyler çıkarmaya çıkar çalışıyoruz.
Evet. Evet. Şimdi Ayşe bir şey daha söyleyeceğim. Ee, yani e, diyelim ki e, setler durdu.
Tabii ki hocam.
Bir iki ay ara verildi. Yani e, şey oluyor mu böyle, keşke bir e, set olsa da gitsem vesaire, o setin yemekleri, o insanların e, e, yani o kalabalığın oluşu, orada e, setin içinde kendini bulman, mesela e, ara verildiği için öyle bir şeyler düşünüyor musun?
Yani e, şey anlamında sordunuz değil mi hocam? Yani gideceğim farklı setlerden yani.
Yok yok. Şimdi diyelim ki e, e, on üç bölüm bir şey çektik, bitti.
Evet tamam.
Bitti.
Tamam.
Ya ara verildi bir ay. O bir ay içerisinde seti özlüyor musun demeye getiriyorum.
Aa, evet özlüyorum hocam. Yani tabii ki çok özlüyorum. Yani çünkü bu benim artık işim. Yani e, örnek veriyorum bir e, e, örnek veriyorum bir e, e, tezgahtar nasıl işine günlük gidiyorsa, mesela bir müdür nasıl işine gidiyorsa, ben de işimi özleyerek yani özlüyorum, işime gitmek istiyorum. Çünkü benimle bütünleştiği için. Yani ama bir de işe aşık olarak gitmek de çok var. Ya ben ücretimi, paramı kazanayım da çekilim kenara değil. Yani o filme gittiğinde hayatım benim renkleniyor. Yeni insanlarla tanışıyorsun, yeni ortamlarda oluyorsun. Yeri geliyor, geliyor zorluklar oluyor. Yeri geliyor çok güzelliklerle karşı karşıya geliyorsun. E set arkadaşlarınla aile gibi oluyorsun. Ailenden çok onları görüyorsun. Bunu mutlu olarak yani aşk ile yapamazsan Ne o set sana güzel geçer, yani ne güzel geçer, ne de sen iyi başarılı bir iş çıkarabilirsin.
Evet.
Ben böyle düşünüyorum hocam.
Biz zaten çamur, ya kar var, soğuk, gece gündüz bizim için e, sorun değil. Önemli olan o işi düzgün çıkartmak.
Kesinlikle. Evet hocam, katılıyorum.
E, tabii ki bu. Vallahi ben e, sana bir şey söyleyeceğim. Keyif aldım senden konuşmaya.
Çok teşekkür ederim hocam.
Peki e, bir şey söyleyeceğim. E, diyelim ki birileri diyecek ki e, Ayça Tap bize bu işi öğretse, biz de e, ekmek yesek. Böyle bir şey düşünür müsün? Yani ders olayı, kurs olayını.
Düşünürüm. Evet, evet düşünürüm. Çok iyi olur benim için de. Neden iyi olur? Eğer ki bunu isteyen bir kişi aynı benim de başladığım noktadaki gi- gibidir. Çünkü bu işi çok düşünen bir kişi yani e, görmedim yani yok. Yani onunla beraber çalışmalar yaparız. O da dediğin gibi bana fikirler katar. Ben ona fikirler katarım. Benim işimi öğrenmesini çok isterim. Yani olsun isterim, çok isterim.
Yani öğrencilerin olsun istersin. Ha, tabii ki biz e, o arkadaşlar bu tarz şeye teşebbüs ettiği zaman, kurslara falan teşebbüs ettiği zaman iş imkanları oluyor.
Evet hocam.
Çünkü binlerce dizi çekiliyor, binlerce film çekiliyor.
Eğer ki öyle bir şey olursa da.
E, tabii ki e, hele ki senin yaptığın bu spesiyel plastik makyaj vesaire şu bu çok önemli.
Hı hı.
Herkes yapamaz.
Evet hocam, bir de şunu eklemek istiyorum.
Herkes yapamaz.
Mesela örnek veriyorum, setteyiz biz. Kars'ta film çekim yapacağız. O arada sahnede kan bitti diyelim.
Evet.
Yani şimdi e, kan yani Kars'ta olmaz. İstanbul, İzmir falan. Yani iyi bir make-up'ın yani setinde eksiklikleri, çoğu eksiklikleri yani kendisinin de olan şeylerle tedarik etmesi, bütçeye de uygun bir şeyler yapması bence olması gereken şey.
Evet.
Kan bitti. Kars'tan, İstanbul'dan kan bekleyeceğiz. Kaç gün? Üç gün. O seti ve oyuncuları üç gün bekletmek çok bir zor aşama.
Hatırlıyor musun? Ee, biz ilk bir film çekim yaptık. Bir makyaj yaptım birisine.
Evet evet hocam.
Kanlar manlar, adam sokağa çıkınca millet kaçmaya başladı.
Evet. <laughs>
<laughs> Kameraları görünce geri döndüler. <laughs> Ben ulan dedim ki böyle çıkmayın sokağa dedim.
Evet hocam ya çok iyi.
İnsanlar korkar eder. Hak insanlar nasıl kaçıyordu değil mi ya?
Ya hocam işte İzmir, ben İzmir'de yaşıyorum söylediğim gibi.
<laughs> Evet.
Eee, bir zamanda Konya'da kaldım iki, iki buçuk yıl. Eee, özel sebeplerimden dolayı. Ama şimdi mesela bakıyorum herkes bana diyor ki makyaj yap işte annemi korkutacağım. İşte Konya'da da bunları yaşadım. Eee, Bursa'da da yaşadım. Ondan sonra yani efekt makyaj yap bana diyorlar. Annemi korkutayım, babamı korku- korkutayım.
Ha.
Ya da sosyal medya hesaplarında insanlara bir şeyler falan. Yani onu da isteyenler çok oluyor yani.
Evet, biz, biz senden rica edeceğiz. Bugüne kadar mesela bazı yapmış olduğum makyaj resimleri, videolar varsa bize vereceksin.
Tabii, tabii. Tabii ki.
Biz seyircilerimize, e, Bir Baksana T V seyircilerimize onları da biz e, izleteceğiz.
Tabii hocam. Tabii hocam. Büyük, çok büyük zevkle. Çok büyük zevkle hocam.
Onlar da görecekler. Ayça Tap, Bir Baksana T V seyircilere neler dersiniz?
Bir Baksana T V seyircilerine, e, neler demek isterim? E, Bir Baksana T V'ye öncelikle abone olarak şunu söylemek isterim. Yani bu kanalımızın insanlara, e, o kadar kişinin bir araya gelip günlük, sabah, gece, gündüz, ışıkta, her şekilde yağmurda mücadeleleri var. Emek var. Emekleri olduğu için bu insanlara biraz daha çok böyle katkı sağlamalarını, Bir Baksana T V'ye abone olmaları, ondan sonra like tuşuna basmaları, bildirim sesini açmalarını istiyorum. Çok sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir solukta geldik, bir solukta gittik. Daha çok anlatılacak anılar var, hikayelerimiz var aslında ama e, tabii uçak e, bileti aldığı için tekrar e, uçup gidecek e, T R T çalışmaları var. Ondan dolayı o bittikten sonra, bayramdan sonra da inşallah Ayça Hanım'la ben, Halit Sunal kardeşim, güzel bir proje, e, yani güzel gerçekten böyle makyajlı, spesiyel makyajları, plastik makyajları, evet, kanlar, manlar, kavgalar, çatlamalar, patlamalar çok güzel, gerilim, korku e, filmi inşallah bayramdan sonra böyle bir bir araya geliyoruz ve yapacağız inşallah.
Senaryosu çok güzel. Gerilim. <laughs> Herkesin desteklerini bekliyoruz inşallah hocam.
Evet.
Güzel projelerimiz olacak. Halit Sunal hocam ve Ömer Korkmaz hocamla bir arada olmak ve onlarla çalışmak bana çok büyük onur ve şeref veriyor yani.
Aynı, aynı şeyler biz, aynı, aynı şeyler bizde de. Efendim abone olun, bizi takip edin, beğenin, link atın ve seyredin ve seyrettirin. Bizi takip edin. Saygılar, sevgiler.